İsmet aşkım, seni de yıkayalım mı? Köpük köpük yapalım mı seni de? Hadi gel bakalım. Hoppa. Aa Barış.
İki dakika arıyorum deyip aramayınca kalkıp geleyim dedim. Ne haber İsmet? <laughs>
Hadi girsene. Ya kusura bakma Barış ya. Termosifon bozuldu da sabah sabah öyle su ısıttım, çocukları yıkadım falan kafam dağıldı.
Tamam. Sakin ol. Hadi çıkalım.
Ya bugün bir şey yapamayız yani İsmet benle. Tülay'ın annesi geliyor, ona da bırakamam. Ya başka zaman yapsak olur mu?
Olmaz.
Nasıl olmaz?
E, madem İsmetsiz çıkamıyoruz biz de onu alıp gidelim.
Nasıl, hep birlikte mi?
Evet. Şöyle güzel bir tatlı yemeğe gidelim ha? Olur mu İsmet?
Olur.
Olur. Oh.
Bayağı hep birlikte gideceğiz yani.
Evet, hep birlikte gideceğiz.
O ses ne ya?
Yani çocuklardan gelmiştir.
Yok ya ne çocuğu? İsmet var bir tek evde. Dur. Tut bir.
Allah.
Çekil çekil kenardan.
Dur dur. Sen bence İsmet'i al, oklavayı bana ver.
Ha.
Hı hı.
Dikkatli ol. Kiraz. Sen ne yapıyorsun burada ya? Ne zaman geldin?
Demin sen Fikret'i yıkarken.
İyi. Hadi Barış'la tatlı yemeğe gideceğiz. Üstünü başını giyin.
Hı hı, tamam.
İyi misin sen?
Çok iyiyim.
İyi. Hadi hazırlan.
Bak sana sessiz ol dedim. Duydular işte. Ah.
Ha İsmet ka... Kiraz? Kiraz. Çocuk kaçırmak ne ablacığım?
Kaçırdım işte.
Kaçırdım işte ne ya? Çocuk istiyorsan İsmet'le oyna işte. Çocuk kaçırmak ne demek? Delirdin mi sen?
Filiz. Kirazcığım, niye böyle bir şey yaptın?
Çünkü babasıyla oynuyordu. Şakalaşıyorlardı. Babası onu kucağına alıyordu. Yanağından öpüyordu. Birlikte gülüyorlardı.
Ee?
Haksızlık abla.
Ne demek haksızlık ablacığım?
Her şey, her şey haksızlık.
Filiz. Çok acele çocuğu götürmemiz gerekiyor. Belki de ailesi fark etmemiştir.
E, bu üstündeki İsmet'in kıyafetleri mi ya?
Evet.
Kendi kıyafeti nerede? Ay o ne?
Camdan içeri girerken eteğini yırttı. Eve gelince de kustu.
E ne yapacağız yani? Bunu yıkasak da kurumaz. O leke de çıkmaz zaten. E bir de yırtılmış. E böyle götüreceğiz çocuğu. Ne yapalım artık?
Böyle götüremeyiz. Böyle nasıl götürelim ya? Nasıl aldıysak öyle bırakmamız lazım. Yoksa şüphe çekeriz.
E ne yapacağız?
E ne yapacağız? Dur bakalım. Ha. Aynen. Şu ilerideki alışveriş merkezinde var bir mağazada. Yani oraya gidersek aynısından bulabiliriz.
Hı. Neyi?
Tamam hadi zaman kaybetmeden çıkalım.
Bu çocuğu ne yapacağız? Hii, gel tatlım benim gel. Hoppa. Neyse dur. Kiraz. Cama çıkma ablacığım tamam mı? Biri kapıyı çalarsa açma da. Ben geleceğim.
Bak. Ablam birazcık kızgın. Ama haklı. Ama halledeceğiz. Bu işin de içinden çıkacağız merak etme. Tamam mı? Takma kafaya. Hadi.
Ay geldim. Ay. Hah, Tülay bir saat baksana şuna.
Ay bu kim kız?
Ne anlatacağım sonra bir saat.
Ya bakamam, annem gelecek.
Ya bir idare et Tülay ya.
Mahalle sakinlerinin dikkatine. Üç yaşlarında üzerinde pembe kıyafeti olan kumral bir kız çocuğu kaybolmuştur. Görenlerin ivedilikle en yakındaki karakola başvurmaları önemli rica olunur. Filiz? Pardon kardeşim, bir dakika. Merhaba.
Merhaba Cemil. Hayırdır?
Ha, haberin yok mu ya? Şakşak sokakta bir kız çocuğunu kaçırmışlar. Her yerde onu arıyoruz.
Aa, olacak iş değil. Bulursunuz inşallah.
Bulacağız tabii canım. Benim mahallemde çocuk kaçırmak neymiş göstereceğim o serserilere.
İyi, kolay gelsin.
Filiz bir dakika. Dün akşam neden yemeğe gelmedin? Annem çok bekledi seni.
Hadi Cemil.
Tamam abi geliyorum bir dakika.
Ha, sen işine bak, konuşuruz sonra.
Tamam konuşuruz.
Bu kız Fikri'nin kızı değil mi? Hani seninle polis gecesine gelen.
Evet kardeşim, ta kendisi.
Arabasına bindi kim?
Akrabasıymış.
Barış kusura bakma ya, seni de işinden gücünden ettik.
Yok ya, olur mu öyle şey? Hiç sorun değil.
Eğer şimdi müşteri restorandan çıkardı arabasını isterse?
Öyle bir şey olursa bizim vale çocuklar ararlar beni. Ben de giderim. Bir şey olmaz ya.
İyi tamam.
Senin şu şey... Öf, neydi ismi? Şu polis olan.
Cemil.
Ha, o ne diyor?
Ha neredesin? İşte anons yapmaya çıkmışlar. Kız çocuğu kayboldu diye.
Sen ne dedin peki?
Üf, ben çok kötü yalan söyledim ya. İnşallah anlamazlar. O elbisenin aynısını buluruz değil mi?
Buluruz tabii ya. Bulmaz olur muyuz? Merak etme. Yapma. Bu iş çözülene kadar ben senin yanındayım. Tamam mı? Çözülmeden de bir yere gitmeyeceğim. Tamam?
Ay bittik biz. Bittik. Bulamayacağız. Ya hani bu A V M'lerde her şey oluyordu ya. Mağazada bir tane elbise yok ya. Kesin yakalanacağız biliyor musun? Anlayacaklar Kiraz'ın yaptığını.
Ya kimse bir şey anlamayacak, merak etme. Başka yerlere de bakarız, dur.
Ya nerede bulacağız başka mağaza? Saat kaç oldu? Anlayacaklar Kiraz'ın yaptığını, bir şey düşünmemiz lazım.
Öyle bir şey olmayacak. Bulacağız. Hatta şu ilerideki çocuk mağazası mı?
Ay inşallah bu olur ya.
Yani hiç de anlamam, aldım ama aynı beden değil mi?
Evet evet. Aa dursana be.
İyi oğlum bak.
Rahmet, Hikmet.
Ha?
Ne yapıyorsunuz?
Abla nereye?
Atlayın hadi eve.
Abla bak, termosifonu çok ucuza düşürdük.
Oğlum bırak termosifonu.
Atın onu bagajda, atlayın hadi.
Hayırdır, ne oluyor?
Acil bir durum var ya.
Ne durumu ya?
Ya oğlum Kiraz çocuk kaçırmış.
Ne? Çocuk mu kaçırmış?
Şşt, bağırma. Ama hadi atlayın arabaya, anlatacağım ne oldu.
Şu termosifonu...
İşte öyle yani, almış çocuğu getirmiş eve.
Delirdi mi bu kız ya? Çocuk kaçırmak ne demek?
Ben ne bileyim ya, eve gidince sor kendine.
Ee şimdi ne olacak?
İşte Barış iyi ki akıl etti, şu elbisenin yenisini alıp giydirip götüreceğiz çocuğu işte.
Yani öyle ufak bir mantık yürüttüm sadece, o kadar. Çok önemli bir şey değil yani.
Tülay. Bak bu Fikri'nin çocukları yine ne var ne yok banyoda bitirmişler hepsini. Duş jeli muş jeli hiçbir şey kalmamış. Bak söylüyorum sana. Bir daha bunlar bizim eve girmeyecekler. Tamam mı? Bu ne arkadaş ya? Komşuysa komşuluğunu bilsin. Bu ne lan?
Çocuk.
Yapma ya. Nereden çıktı kızım bu?
Filiz getirdi.
Filiz mi? Bu da mı Fikri'nin çocuğuymuş ya? Ha, bu herifin bir de gayrimeşru çocuğu var. Kaç çocuğu var lan bu herifin?
Ne bileyim ben hayatım.
Ya iyi de sen bu tanımadığımız etmediğimiz çocukları niye bizim eve dolduruyorsun Tülay? Ha?
Annem geldi. Annem geldi. Ay toparlayamadım ben etrafı. Şunu içeri götür. Ay bir sürü laf edecek şimdi. Anneciğim, hoş geldin.
Hoş mu geldim, nasıl geldim göreceğiz artık. Ha! Hay bu ne?
Anneciğim su iç. Daha iyi oldun mu?
Hay boyunuz bosunuz devrilsin değil mi? He? Nikahsız bir de çocuk yaptınız he. Tüh, ahlaksızlar. Hay bari kucağına da yakışsa.
Ee, anneciğim,
Bana anneciğim deme.
çocuk bizim değil.
Sizin değil mi? Kimin?
Ee, Fikrin, şey komşunun.
Kız sen saf mısın? Ha? Salak mısın? Ay ne diye el alemin çocuğuna bakıyorsun sen?
Ya anne Filiz rica etti, ben de bakıvereyim dedim.
Bırak bırak hadi. Senden bir halt olmaz.
Ee, ben gideyim o zaman.
Oo, Tufan Efendi, ben geldim diye mi gidiyorsun?
A- aşk olsun anneciğim.
Bana anne deme. Bak bana anne deme. Ne zaman kızıma nikah kıyarsın, alırsın kızımı, ondan sonra bana anne mi dersin ne dersen de.
Oldu. Ee, ben gittim o zaman. Görüşmek üzere. Ee, iyi günler.
Siz anca el alemin nişanına düğününe çalışın. Tülay, nasıl işaret ettiğini gördüm.
Ya anneciğim çalışıyoruz, ekmeğimizin peşindeyiz. Ne var yani, fena mı? Aa!
Kızım işinize bir şey diyen yok ki. Çalışın, kazanın, Allah daha çok versin. Ama iş güç derken evde kalma da.
Anne!
Bak ben gitmeden o nikah kıyılacak işte o kadar. Git git incileri dökülmüştür.
Aşkım, bozulmuyorsun değil mi?
Yok yok tamam.
Ya biliyorum bozuluyorsun ama annem biz nikahlanmadan susmayacak yani. Sonuçta beni de böyle telli duvaklı gelin görmek onun hakkı. Yani torun sevmek istiyor iyice yaşlanmadan. Ben de onun biricik kızıyım yani.
Ya ben şu meşrubatçıyı bir arayayım ya. Çok işimiz var çünkü bizim onunla.
Kapımı çalmış. Kimler gelmiş acaba? Hah.
Ay Tülay çok sağ ol ya.
Ay ne demek, iyi yetiştin kız. Biz de şimdi annemle Tufan'ın kahveye gidiyoruz.
Ha iyi.
Hay, ya bir anlatsana, bir dur. Kimin nesi bu çocuk ya?
Ay Tülay vallahi akşam anlatırım, çok uzun hikaye.
Akşama Özlemlerin nişanı var. Tufan'ın kahveyi o yüzden süslemeye gidiyoruz şimdi. Sen de geliyorsun.
İyi Allah mutlu etsin ya.
Ya Allah mutlu etsin falan yok. Ben bir nevi ev sahibesi sayılırım. Sen de geliyorsun kızım.
Tülay, bak kucağımda hiç tanımadığım bir çocuk var. Ne yapacağımı şaşırdım zaten. Şu işi çözeyim konuşuruz, tamam mı?
Atara atar gidere gider hep.
Gel.
Bu kim ya?
Emin ol herkes o soruyu soruyor zaten. Kiraz Hanım'a evdeki nüfus yetmemiş. Gelmiş bir de bize kardeş getirmiş. Hayırlı uğurlu olsun.
Götürsün o zaman ya, ben bunu istemem.
Sakin ol. Sakin ol, halledeceğiz. Üzülme bu kadar.
Heh. Tam giydirelim bunu.
Filiz sen de bırak şu elbiseyi, otur lütfen ya.
Tam bir giydirelim, götüreceğiz çocuğu ya.
Ya götüremeyiz. Polis bir ton soru sorar.
Yani bu çocuğu ne zaman buldunuz? Nerede buldunuz? Nasıl buldunuz?
Ha. Biz bittik ya. Bunu ıslah evine alırlar. Bunu almışken İsmet'i de alırlar. Vallahi bittik biz. Ben bu aileyi beceremedim yani, yürütemedim.
Aa, aa. Ya Filiz sakin olur musun? Halledeceğiz diyorum, merak etme, söz. Kiraz, anlat bakalım. Bu ufaklığı nasıl kaçırdın? Bir plan yapmamız lazım. Bir kalem kağıt var mı?
Fiko, koş defter kap getir.
Tamam. Evet. Şimdi ufaklığın kaçırıldığı sokak burası. İsmi neydi?
Şak Şak Sokak.
Şak Şak Sokak. Ee, buraya en yakın cadde hangisi peki?
Şurada İstasyon Caddesi.
İstasyon Caddesi. Tamam. Ee, bu ikisini kesen bir sokak var mı?
Ha şurada Zeren Sokak var.
Zeren Sokak'ta burası. Sizin ev nerede?
Burada.
Şimdi ufaklığın buraya gelmiş olması için buradan geçip oradan Zeren Sokağa, Zeren Sokak'tan istasyona, istasyondan sizin eve varmış olması lazım.
Evet, ee?
Yani şöyle ki, iyi dinleyin. Fikret, sen e, Şak Şak Sokağa en yakın ankesörlü telefondan polisi arayıp on iki civarı küçük bir kız çocuğunu buradan tek başına yürürken gördüm diyeceksin.
Saat on iki civarıydı. Şak Şak sokakta tek başına yürüyen bir kız çocuğu gördüm. Böyle böyle pren, prenses kostümü gibi bir şey giy, giydi, giymişti.
Sonra Zeren Sokak'taki dükkanlardan birinin daha polisi arayıp on iki biraz geçe üç yaşlarında tek başına yürüyen bir kız gördüm demesi lazım.
Ha tamam, ben söylerim.
Yok, ben Müjde'ye söylerim. O gider kasap Şinasi'nin oradan arar.
Şinasi amca, ben bir telefon edebilir miyim?
Postane değil burası.
İyi o zaman anneme söyleyeyim de etleri başka yerden sipariş versin artık.
He kızım sen miydin? Ben sen olduğunu bilsem. Gel gel.
Alo polis mi? Ben bir ihbarda bulunacaktım. Bugün saat on ikiyi biraz geçe Zeren sokakta küçük bir kız çocuğu gördüm.
Son olarak Rahmet, sen de istasyondan aynı şey yapacaksın. Polisi arayacaksın.
Evet evet. İstasyon Caddesi'nde. Üç yaşlarında sarışın bir kız çocuğu. Tek başınaydı.
Hı. Biz ne yapacağız?
Biz bir şey yapmayacağız. Kiraz kızı bulmuş gibi ailesine geri götürecek. Olay da kapanacak, bu kadar basit.
E biz bunu niye çizdik ki o zaman?
Yani daha anlaşılır olsun da ne bileyim.
E Kiraz götürmüyor mu zaten kızı?
Onu tam çizdik işte. Alın şunu giydir. Yürü.
Seda'yı bizim evin oralarda yürürken gördüm.
Hayır, unutma ismini bilmiyorsun.
Ha tamam, küçük kızı yürürken gördüm.
Yalnız da.
Küçük kız yalnızdı ve ağlıyordu, çok ağlıyordu. Ben de ona üzgün diye biraz çikolata verdim.
Güzel, çok güzel gidiyorsun. Sonra?
Sordun mu birilerinden yardım istedin mi?
Evet, çevredekilerden yardım istedim. Ee, telefonlarını vermesini istedim. Acil bir durum var dedim. Ama kimse yardım etmedi. Galiba ya küçük olduğum için ya da ya da ya da dilenci olduğumu zannettiler. Ve hiçbir şey yapmadılar. Ben de defalarca adresini sordum ama sadece
Ee, şak şak.
sadece şak şak dedi bir aralar. Ben de zaten hemen neresi olduğunu anladım ve oraya doğru yürüdük.
Ha.
Süper.
Oldu bu iş.
Orada mı bak?
Evet oldu bu iş.
Ya bu kalın olacak biraz ama.
Yok yok hallederiz, gel. Biraz şöyle saralım.
Ay, dur bir saniye ya. Biz şimdi kucağımızda bir tane battaniyeye sarılı çocukla çıkıyoruz. E bende de İsmet olacak. Nasıl olacak öyle? Ya polis anons ediyor deli gibi. Bu Ayşe var ya ortalığı velveleye verir.
Ee, onu da Rahmet halledecek artık.
Ha.
Lan sen ne zaman bu kadar ağırlaştın ya? İsmo, iyi misin lan? Ha.
Harikaydı.
Ya tamam götüreceğim ben seni. Tamam götüreceğim sen gir içeri gir. Ha, yürü.
Kapıyı kapat kapıyı. Şimdi ablacığım şak şak sokağa girdiğin gibi ilk gördüğünü bu çocuğu ben buldum diyorsun, tamam mı?
Ya ama abla, ya ben şimdi yalan söylersem kesin anlarlar. Böyle yüzüm kızarır, kekelemeye başlarım. Kesin anlar, anlayacaklar yani.
Ablacığım tamam sakin ol. Ee, ben sana doktorların yalan söylediğini anlatmış mıydım?
Ya.
Hah. Şimdi e, doktorlar, hemşireler bazen yalan söylerler. Yani ölmek üzere olan bir hastaya sen ölüyorsun diyemeyecekleri için biz elimizden geleni yapıyoruz derler.
Evet.
E, yani mesela yani onları üzmemek için derler ki elimizden geleni yapıyoruz. Sadece onları ve ailelerini üzmemek için. Anladın mı?
Evet.
Şimdi bugünlük doktorculuk oynuyoruz.
Ama abla sen bana her zaman yalan söyleme dersin.
Ablacığım tamam ama bu... Yani çocuğu bırakana kadar. Ailesi üzülmesin diye. Bu yalan sayılmaz değil mi?
Peki ben doktor değil de hemşire olsam?
Tamam anlaştık. Hemşire. Bugün Kiraz hemşiresi. Tamam.
Anlaştık.
Tamam. Hadi.
Hazır mıyız? Hadi bakalım o zaman.
Birazdan hiçbir şey olmayacak. Sadece senin annen ve babanla buluşacağız. Ben de seni onlara teslim edeceğim. Hiçbir şey olmayacak.
Lan nasıl bulamazsınız? Adam fidye için beni arıyor. Kızım elinde kızım.
Beyefendi sakin olun. Biz de görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Onlar sizden para koparmak için yaptılar muhtemelen. Şüpheli bulundu zaten. Komşunuz Haşim Özyılmaz çıktı.
Ne? Haşim mi? Haşim mi kaçırmış kızımı? Geberteceğim onu. Geberteceğim.
Beyefendi sakin olun. Adam nezarethanede zaten.
Ya bulun kızım artık ne olur bulun. Ne olursunuz.
Tamam hanımefendi. Bütün emniyet birimleri seferber oldu. Bulacağız kızınızı, merak etmeyin.
Seda! Seda!
Of Allah'ım sana şükür. Neredesin bebeğim sen? Neredesin? Korkuttun bizi.
Kiraz? Ne yapıyordun sen o çocukla?
Sokakta buldum Cemil abi.
Allah senden razı olsun kızım. Allah senden razı olsun.
Kiraz! Kiraz! Ay! Ay kayboldun sandım. Ay kayboldun sandım.
Ufaklığı bulup getirmiş Kiraz ya.
Hangi kaybolan?
Evet.
Evet abla.
Ay aferin sana. Vallahi ben de sen kayboldun sandım.
Yok ya. Kiraz kadar akıllı bir kız kaybolur mu hiç? Değil mi?
Küçük kız. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Sen benim çocuğumu buldun. Çok büyük bir iş başardın. Bir ödül vermek istiyorum sana. Aramızda kalacak olur mu? Bunları al. Allah!
Kiraz kızım, o para ne?
Yanlış anlama abicim. Kızınız benim çocuğumu buldu. Keşke elimden daha fazlası gelse.
Ee, gelmiyor mu?
Nasıl?
Senin apartmanın varmış.
Fikri abi.
Hadi abi. Ne, yok mu?
Beyefendi siz de evinize gidin. Daha sonra ifadenizi alacağız ama geçmiş olsun.
Allah razı olsun Kenan.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Aslan kızım, babasının kızı işte. Hadi bakalım, paranın yarısını bana ver. Bana.
Sen o parayı unut.
Neymiş? Sen bir defa karışma, ben kızımı halledeceğim.
Sen unut o parayı.
Aferin sana be Kiraz. Ne kadar büyük bir iş başardığının farkında mısın? Bütün mahallenin kahramanı oldu değil mi?
Ya.
Hadi şimdi bir, bir saat benimle gelmen gerek.
Nereye?
Çocuk şubede ifadesini almamız lazım.
Ha ama yani çocuğu buldu yetmiyor mu?
Yok Filiz, yine de ifadesini almamız lazım. E yakın zaten, beraber gidelim istersen.
E hadi gel gidelim.
Ulan komşuculuk ölmüş be. Yüz kağıtta çıkartıp bana atsan ne olacak? Sonuçta senin kızını bulan kızın babası sayılır. Eğer ben o kızı yapmasaydım senin kızını kimse kurtaramazdı. Hiç mantık yürüten yok ya bu mahallede, hiç kimse de yok. Bak biz kızı büyütüyoruz, bu yaşlara getiriyoruz. Senin kızını kurtarıyor, hemen sen çıkartıp bir tane bile duruyor. Hadi bak, hadi, hadi.
Seda'yı gördüğümde ilk prenses kostümü çok dikkatimi çekti. Ben de hep öyle bir kostüm istemişimdir. Hep kendisi yürüdü. Hiç kucağıma almama da gerek kalmadı. Küçük ama çok akıllı bir kız. Yolda birisi bana telefonunu verir diye düşündüm ama hiç kimse umursamadı bile. Gerçekten çok kötü. İnsanlar bazen çok kötü olabiliyor.
Bisküvi yer misin?
Bisküvi mi var? Olur yerim. O üniformaları siz kendiniz isteyerek mi giyiyorsunuz yoksa zorunlu mu?
Zorunlu.
Abartma istersen.